Evet arkadaşlar, hoş geldiniz sizlerle Free Fire HS atma hilesi yapacağız arkadaşlar. İlk önce Play Store'dan Zacibert diye bir uygulama var arkadaşlar. Zacibert'ten sonra açıyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar. Ondan sonra Download'a basıyorsunuz arkadaşlar. Download'dan sonra arkadaşlar size verdiğim linkten buraya basıyorsunuz. Sonra buraya çıkart basıyorsunuz arkadaşlar. Sonra şifreyi ben göstereceğim arkadaşlar. Şifre bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şifre bu şekilde arkadaşlar. Alabilirsiniz. Ondan sonra tüm uygula. Arkadaşlar ondan sonra burada bir şey gelecek arkadaşlar. Free Fire beyaz hayat aymaç hayat gelir bile. Ona bastıktan sonra buradaki en altı beyaz şeye basıyorsunuz. Basılı tutuyorsunuz. Basılı tuttuktan sonra arkadaşlar kopyalaya basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra cihaz hafızası. Ondan sonra Android. Ondan sonra data. Ondan sonra buraya basıyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra paylaş. Ondan sonra burası arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar yine geldik. Sonra burası arkadaşlar. Sonra Android. Sonra burası arkadaşlar. Sonra avatar arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar fark etmiyor ya burası ya da şurası, hiç fark etmez arkadaşlar. Sonra uygula arkadaşlar, hilemiz hazır. Hilemize geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi eğitim moduna geldim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi adam böyle çarpılmış gibi. Allah Allah, ne böyle. Arkadaşlar neyse. Arkadaşlar bak attınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bak headshot nereye vursa bak. Adamın neresine vursa bak. Bak gördüğünüz gibi bak aşağısına sıkıyorum. Ayağına sıkıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Direkt ayağım kalkıyor. Bakın arkadaşlar üstüne gelsin kırmızı şey. Gelmiyor lan. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar mesela ben burada dürbün bıraktım bak. Gördüğünüz yerde bak. Şu dürbün şurası değil mi arkadaşlar? Değil mi arkadaşlar? Bak. Bak bak. Arkadaşlar bak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
HS. Şu anda savaşa gidiyoruz. Arkadaşlar sizlerle savaşa geldik gördüğünüz gibi. Oyna. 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 Lan tıkandı lan. Şu. Adam nerede oturuyor? İnsan nerede lan? Ben buraya biraz çıkıyorum arkadaşlar. Yoksa öldüremezsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir vurdum mu gidiyor arkadaşlar. Bir vurdum mu gidiyor arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Nasıl biraz lan lan arkadaşlar gördüğünüz gibi hilemiz hazır arkadaşlar. İşte umarım video hoşunuza gitmiş arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.